on beş şarj.
Neden kankamıza?
Oha lan, video başta bir sürü var. on beş, yirmi beş şarja P U B G Mobile oynadım. yirmi şarj.
Efe sana bir Efe sana bir şey diyeceğim.
iki bol. yirmi şarj.
Olmaz. Adamı bıçakladım. Çak çak çak.
yirmi ile
Vıdıdıdın.
dört yüz M S. Bakın. yirmi şarj. dört yüz M S. iki bol. bir livik maç attım. Oha. Anahtarıyla lambayı bir sattı. Gitti kendime bir saat. Kalkmıyor lan bu. Bu arada sınıf başkanı kim seçildi söyleyin. Bizim sınıf öğretmeni benden hocası. <laughs> İstersen. <laughs>
Sen Efe? E sen?
Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez.
Sen Efe sen?
Bir olup gökte
E sen? Efe?
ışığı sönmez.
Bizim müdürün erkek.
Hayırlı uğurlu olsun, kazandık. <laughs> Benim müdürüm erkek Mete. Ama müdür yardımcısı kız. Kadınlar da var, erkek. Kadınlar da var, erkekler de var.
Benim oğlum kız çok.
on bin mi? Üf, on bin.
Otuz.
Benim on bin altı yüz elli beş tane Royal Pass puanım mı var? Ben bunu daha yeni fark ediyorum.
Evet. Sen yine ararım. Üstlentim.
Yok, gösterme. Senin ayarın güzeldir.
Yapalım.
<laughs> Bir yere video attın da o ayarı ha telefonuna yap, duydun mu? Hassasiyet videosu elli abonede gelecek.
Bak.
Bu arada bu sıralar hassasiyeti unuttunuz ha.
Bak buna atayım
Ben de unuttum, siz de unuttunuz. Hassasiyet unutulur mu ya?
Efe.
Hı, evet.
Bak.
Her on abonede bir hassasiyet veriyordum. Bir saat önce izleyenler bile hassasiyet videosu verecektim. Ama dedim ki elli abone olunca vereyim. E M S'im şu an normal. Ama herhangi bir durumda çıkabilir. Meta bu arada sana geçmiş olsun, öleceğim birazdan. Öleceğim deyip ölmüyormuş. İnadına değil mi? Ölmüyor adam.
Gel sen.
Gelmeye çalışın.
Ben geldim.
Güzel.
Çatımı bu arada. Killeri çekeceğim çünkü başkaları çekiyor. Geldim lan. Ya paraşüt açmayı unuttum. Neyse gel boşver paraşüt istedim.
Ben mızrakın yanına.
doksan iki M S.
Gel yanıma mızrak çek.
Mete mızrağı hemen alma bak.
Bak bu taşlı.
Bak mızrağı alırsan hemen vallahi bir daha senin videomu almam ha. M dört mü? U M P mi? Bu X disi mi? Bak mızrağı alma vallahi kafana vururum ha. Lan kilimi mi çaldın?
Yok.
Sana demiyorum. Ben seni şimdi kilimi çalan ne yapıyorum Allah. Ke mızrağı kaldırma. Şurada adamlar var mı? Sen de öl.
Evet.
Lan! Öleceğim. Git mızrağı kaldır. Mete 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 yetiş. Mete yetiş öleceğim Mete. Mete çabuk gel Mete. Mete! Kaldır beni kaldır. Adam gelirse öldürsen. Mete! Yapacağın işe tüküreyim Mete. Hadi bak. Lan yapal. Kaldırsana nerede kalıyorsun? Git savaş. Sen savaşmayı emrediyorum. Ölmeyi emrediyorum git. Gel lan gel öleceğim mal. Gel. Gel. Lan öleceğim gel. Duvarın arkasına gel. Arkadaşlar bu çocuk beni seviyor ama. Ben ekran Kaç elmas çalayım? Ben de senin kilini çalayım. Senin kilini çalarlar da. Mete git mızrağı kaldı. Bismillah.
Kaldı.
Ölürsem cidden sana küfür ederim.
Gitmiyor.
Benim kitim yok. Bana kit atsana. Bir tane at ha. Hadi. Hadi lan seni kaldırdım o, bu kadar.
Hop.
Ne yaptın? Allah Allah, ondan bende var büyük kit dediğini sandım. Sana büyük kit vereyim mi?
Evet.
Gel. Sen mi sıktın?
Yok. Gitmez.
Ölme. Geliyorum seni kurtarmaya. Sen git mızrağı kaldır.
Korktum Efe.
Lan sıkma.
Korktum.
Buraya attım. Neyse bir şey olmaz. Ben alıyorum. Ben sana mızrağı vereceğim. Çünkü ahtapot çıktı. Çabuk olmam lazım yoksa tapınak sana verecek.
Neden?
Dur dur. Gel lootla la. Bir de dua ettik ya. A V M çıksın diye. P doksan alak. Al. Şu M G'yi alacağım mı ben mi alayım? Sana mı lazım?
Evet, bıçak al.
Tamam al. M G'yi al.
Aldım.
Gel. Gidiyoruz.
Mızrakı de.
Al Mete mızrak sanki çok mühim şey.
Oo, mızrak.
Diğer adamlarla hiç uğraşamam. Gel bin. Bin gideceğim ha.
Neden? Sonra de.
Sen sus. Boş ver.
Sonra dedi. Garbet o.
Mete dur.
Yıkıl evi.
Ne diyorsun anlamıyorum. Bak burada bir adam var.
Kasap.
Bak öldürme adamı. Öldür. İnternetim yok, öldür.
Öldürdün mü?
Bak bak.
Ne haber? <laughs>
Ben alacağım.
Kutuladı güzeller. Benim burada internetim yok. Sen ne diyorsun? Gidiyoruz.
Öldüm.
Lan biz buraya nerede geldik? Bekleme tek bir kendimi kaldırayım da öyle kaldırayım. Oo.
Efe ol. Efe. Canım açacağım. Ultimi açacağım.
Dönüş. Tam vakti lan ortama dönüşmek için de.
Canım açacağım.
Ya ben yerimi çok belli ettim ya.
Altı gücü. Benim abimim saldırmışsın.
Oyun donuyor. Sen ölsene. Ben seni öldürüyorum, kilini çekiyorum ki. Valla dokuz v bir atmışımdır arkadaşlar. Oo. Ha. Benim gördüğüm adamı mı öldürürsün?